Marmara'da korkutan sessizlik. Arkadaşlar basında haber oldu, görmüşsünüzdür belki, görmeyenleriniz için biraz detay vereyim. Profesör Doktor Bülent Oruç arkadaşlar, Kocaeli Üniversitesi'nden Jeofizik Mühendisliği Bölüm öğretim üyesi. Böyle bir cümlesi var. Marmara'da korkutan sessizlik diyor. Nedir mesele? Arkadaşlar diyor ki hoca, Marmara Denizi içerisinde altı nokta dokuzdan altı nokta dokuzdan büyük bir yıkıcı depremin olma olasılığını artık çok yüksek görüyoruz. Dolayısıyla bu sessizlik bizi korkutuyor demiş. Evet. Yalan yok. Hepimizi korkutuyor. Gelen sorularınızın birçoğunda e, depremle ilgili hocam işte şununla konuşun, bununla konuşun, şuna sorun, buna sorun çokça geliyor sizden. Yani sormaya da korkuyorum biliyor musunuz aslına bakarsanız. Ben de İstanbul'da oturuyorum biliyorsunuz, hem de Beylikdüzü'nde oturuyorum. Evet, daha önce de söyledim bana hani onu oradan gidin, oturmayın orada, tehlikeli falan diyenleriniz var. Hani binamızın güvenilirliğine baktırdık zaten. Yönetim, bina yönetimi baktırdı. İki kere kontrol ettirdi. Bir sorun görünmüyor ama ama genel olarak e, özellikle hani Anadolu yakasında Düzce tarafları zaten sıkıntılı. Batı yakasında da e, işte Küçükçekmece'den itibaren Silivri'ye kadarki hat sıkıntılı. Denizden içeriye on kilometre girdiğiniz zaman e, bilim adamlarının, deprem bilimcilerinin söylediği şey arkadaşlar. Bir sıkıntı var. Yani bu sıkıntı bizi vurur mu, vurmaz mı? Yani Allah alem diyoruz. Yani yapmamız gerekenleri yaptık ama daha korkunç bir şey var arkadaşlar. Daha korkunç bir şey. Ben bu depremden korkmuyorum. Yani ölen ölür de kalanlar için büyük bir kabus başlayacak. Kalanlar için büyük bir kabus başlayacak. Yani İstanbul'da ne diyor hoca? Bakın altı nokta dokuzdan büyük yıkıcı bir depremin olma olasılığı çok yüksek artık diyor. Kim bu adam? Şimdi diyeceksiniz ki kahin mi? Hayır arkadaşlar. Kocaeli Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi bilim insanı Profesör Doktor Bülent Oruç'tan bahsediyoruz arkadaşlar. Şu açıklamasını bir okuyayım mı size? Lütfen dikkatle dinleyin. Birkaç yıl önce Silivri'de beş nokta sekiz orta büyüklükte bir deprem oldu. Bu orta Marmara koluna özgü bir deprem olarak yorumlandı. Asıl sessizliğini koruyan Adalar ve Ganos koludur. Adalar kolu bin sekiz yüz doksan dört, Ganos bin dokuz yüz on iki yılında yıkıcı deprem üretmiştir. Bunlar periyodik depremler değil ama Kuzey Anadolu Fay zonunun kolları çok fazla deforme oluyor. Batıya doğru geldikçe kayma hızı da artıyor. Kayma hızının arttığı, çok fazla deformenin olduğu kabuksal ortamda yıkıcı deprem beklersiniz diyor hocam. Evet, Bülent hocam yıkıcı deprem beklersiniz diyor. Nerede? Kayma hızının çok arttığı, deformenin fazla olduğu durumlarda Yıkıcı deprem bekleriz diyor. Biz genç aktif tektonik kuşak içindeyiz. Burada kayma hızı yüksek olan fay zonu içerisinde yaşıyorsak yıkıcı depremin en fazla, çok fazla uzamamasını düşünmek gerekir. Onun için elimizde il afet risk azaltma planından başka bir silahımız da yok. İRAP'ın yani İl Afet Risk Azaltma Planı'nın eylemlerini doğru bir şekilde hayata geçirmemiz gerekiyor. Devam ediyor açıklamasına. Kısa bir açıklaması daha var devamında. Bu içeriğin kağıt üzerinde kalmaması için eylemlerin hayata geçmesi gerekiyor. Valilik bünyesinde izleme ve değerlendirme toplantıları gerekiyor. Yapılıyor da. Sorumlu kurumların, destekleyici kurumların eylem aşamasında hangi aşamada olduğunu, bunun için de bir takım izleme ve değerlendirmelerin yapılması gerekiyor ve yapılıyor da. beş yıl boyunca altı ayda bir değerlendirme yapılacak. Burada tek amaç afet risk planını iyi planlayıp tehlikenin büyüklüğüne rağmen afete dönüşmesine engel olacak şekilde çözüm üretmektir. Afeti sadece deprem olarak algılamamak gerek. Yangınlar, seller, heyelanlar, kaya düşmeleri, bütün bunların hepsi bir rapor içerisinde yer almış ve umarım başarıya ulaşır diyor hocam. Arkadaşlar bakın, dedim ya, ölen ölür, olan sağları olur. Yani Allah korusun, hiç kimse ölmesin. Allah korusun. Ama İstanbul'da yıkıcı bir deprem bekleniyor. Hem bilim insanları hem yani gönül gözü açık insanlar diyeyim, siz başka türlü anlayın ne derseniz deyin. Hemen herkes bunu söylüyor. Akşama sabah bir depremin olacağından söz ediliyor. Naci Görür'ün de bu bağlamda çok ciddi açıklamaları var. Onun bir süre zarfı vardı zaten. Bilimsel olarak hazırlanmış bir raporu vardı. Orada bir süre var, otuz yıl süresi. O dolmak üzere. O dolmak üzere. Dolayısıyla deprem artık çok yakın. Yıkıcı bir deprem olursa arkadaşlar, işte ölenler ölür dedik ya. Bir de ölemeyenler, ölmeyenler, Allah korusun kimse ölmesin ama işte enkaz altında kalanlar ya da enkaz altında olmasa bile dışarıda mahsur kalanlar. Arkadaşlar İstanbul çok büyüdü. doksan dokuz depreminde bu kadar büyük bir İstanbul yoktu. Yani bunun kaçta biriydi yani? Beşte biriydi belki. Ve bugün İstanbul e, sadece resmi olarak on beş on altı milyon nüfusa sahip. Bir de gayri resmi beş milyon insan gelip çıkıyor. Yani yirmi milyon nüfustan bahsediyoruz. Dolayısıyla Allah korusun böyle bir durumda insanlar bulunduğu yerde mahsur kalır. İşte devletin, belediyenin bu manada çok ciddi çalışmaları var. Yok değil, yabana atamayız. Ama toplanma alanlarının ben yetersiz olduğunu düşünüyorum. Beylikdüzü'ndeyim, yine söylüyorum. Toplanma alanları var. Orada oturanlar bilir. Küçük küçük böyle otoparkları falan toplanma alanı yapmışlar arkadaşlar. Böyle bir zaman diliminde buralara siz çadır açamazsınız. Ne, ne bileyim yani e, Daha geniş, daha geniş toplanma alanları ve anında, yani öyle bir durumda bir saat içerisinde, birkaç saat içerisinde hemen reaksiyon gösterecek bir sistemin kurulması gerekiyor. İnsanların oralarda toplanıp bir şekilde can güvenliği, mal güvenliği. Bakın evler boşaltıldığı zaman en büyük sıkıntılardan birisi nedir? Mal güvenliği. Yani o noktada da şeyde yaşamadık mı bunu? Marmara depreminde, doksan dokuz depreminde yaşamadık mı arkadaşlar? Yani kaybolan çocuklar var hala bulunamayan. Yani e, artı insanların birçoğunun evine girildiği hırsızlar tarafından neler oldu? Askerlerimiz can hıraş mücadele etti o zaman insanların malını korumak için. İşte e, bir takım, bir grup insan, işte afet e, yardım grupları, devletin grupları, belediyelerin grupları, yardım grupları insanları bulunduğu yerden çıkarmaya, enkazlardan çıkarmaya çalışırken öte yandan bir de mal, can, mal güvenliği, can güvenliğinin yanında bir de mal güvenliği durumu vardı arkadaşlar. Gerçi can güvenliği de girer buna. Sağ kalan ya ortada kalan çocuklar oldu. Bunların korunması anında. Yani bunlar çok önemli. Bakın ben bir şey söyleyeyim size. Sizden istirham ediyorum. Bu, bu sözlerimle de bitireyim. Çok uzatmayacağım bu mevzuyu. Ee, Allah korusun. Böyle bir durumda konunuza komşunuza sahip çıkın. Birbirinize tanıdığınız, herkes birbirini tutsun. Yani o anda çocuklar kaybolabiliyor. Öyle bir durumda herkes birbirini korusun, kollasın. Komşuluk görevinizi layıkıyla yapın böyle zamanlarda. Açgözlü olmayın, paylaşın. Allah korusun. İşte böyle zamanlarda birbirimize şöyle sarılmalıyız. Hepimiz kardeş olup birbirimize böyle sarılmalıyız. Allah böyle bir afet yaşatmasın bize. Başımıza gelirse de Allah bu sınavı veren bir millet eylesin bizi. Bir olalım, birlikte olalım böyle zamanlarda. Sarılalım, kardeş olalım. Evet, bu kadar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Çok yorgunum bu arada. Hakkınızı helal edin. Dediğim gibi seyahatteyim. Kız kardeşimin bir düğünü vardı. Hayırlısıyla onu da tamamladık. İnşallah çarşamba gün bir Manisa yolculuğumuz olacak. Manisa taraflarında olacağım. Çarşamba akşamı, Perşembe günü. Ee, Perşembe ya da Cuma'da Allah nasip ederse İstanbul'da olacağım ve kaldığımız yerden yayınlarımıza, röportajlarımıza devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.